Murat Bey, neden SMX?
Çünkü bizim için müşteri kalitesi, müşteri memnuniyeti çok önemli olduğu için müşterilerimizin bakım yapılan araçlarını biz SMX ağır yağ çözücüyle bloklara, beyinlere hiçbir yere zarar vermeden yıkayıp temizleyip öyle gönderiyoruz. Müşterilerimiz de bu konudan gayet memnun ve titizlikle tekrar gelmesini sağlıyoruz buraya.
Evet, SMX ağır yağ çöze motor bloklarında kararma hiçbir şekilde problem olmadan tertemiz yapabiliyorsunuz. Araç motorlarında, bloklarda, yağlı bölgelerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sulandırıp zemin temizliğinde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aydın'ın en iyileri SMX'te.